Dedi ki Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığı söz konusu olunca akla bir C H P'li ismin gelmesi memnuniyet verici dedi. Sayın Özdağ'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak bir C H P'liyi önermesi güzel bir şey. Buna memnun oldum. Kimse kusura, kimse merak etmesin dedi. Bu kötü gidişi durduracağız. Sonrasında da altılı masadan bahsetti. Kimin aday olacağı konusunda da anahtar artık altılı masadadır dedi. Ee, oradan mı çıkmalı, ne olmalı? Bunu da konuşuyoruz ee, Sayın Albayrak. Bir de ayrıca şunu da hemen ekleyeyim.
Şimdi
Ee, Cumhur İttifakı'na da baktığımızda işte buranın da tabii Millet İttifakı ya da işte Altılı Masa'nın adayı da çok merak ediliyor ama Cumhur İttifakı'na da baktığımızda bir tek Bahçeli bunu söylüyor. Ee, oradan anlıyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığını ama Erdoğan'ın da aday olup olmayacağını bilmiyoruz.
Elif Hanım, ben sekiz dokuz ay önce de bununla ilgili bir şey söyledim.
Hı hı.
Ben de bu gidişatta herhangi bir, bu kişisel arzum, ben Tayyip Bey'in aday olacağını da zannetmiyorum.
Olmayabilir mi sizce?
Tayyip Bey'de şöyle bir yol vardır. Mağlup olacağı şeylere girmez. O araştırıyor devamlı. Çünkü her geçen günde bu e, düşüyor. Yani bunu kendisi görüyor. E, bundan dolayı ben olacağını tekrar zannetmiyorum. Bu bir. İki, burada muhalefet kesimi gerçekten zaman zaman bir araya gelerek bunları tartışıyorlar. Tartıştıkları için de gündemi muhalefet belirliyor. Artık iktidar belirlemiyor. Böyle bir sıkıntı var. Şimdi işi gücü bırakıyorlar. Kendi adayları dururken kendi adayları filanca kimi çıkaracak? Ya bunun bellidir yani. Sayın Kılıçdaroğlu, Meral Hanım, tabii Tayyip Bey kendi daha söylemedi.
Bir tek işte Bahçeli söylüyor.
Bir de sözcüsü söyledi bizim adayımız bu diye.
Evet, evet.
Kendisi söylemedi. Önce bir kendisi çıkacak. Ben yeni şeyde adayım diyebilmeli demiyor.
Hı hı.
Ee, tabii muhalefet de ortak faydada, ortak zeminde, ilkelerde bir takım toplantılar yaptı. Ben onu inceledim. kırk dört sayfadan oluşan bir şey. İyi şeyler var. Eksiği de olabilir.
Devam da ediyor zaten.
E, bunlar şöyle de bir durum var. E, tabii iktidar olunca gerçekleştirilecek konular var. Ama en önemli konu ilke. Cumhurbaşkanlığının yetkilerinin sınırlanması, efendim süreli olması, kuvvetler ayrılığı çok önemli. Yani bunu kesin bağımsız bir şekilde dile getirmeleri bunları huzursuz ediyor. Hı hı. Çünkü tek kişinin yönetimine karşı muhalefet genişliyor. Muhalefetin çapı genişledikçe bunların akıl çapı daralıyor. Bundan dolayı bir huzursuzluk var. E, tabii zaman zaman da şu gündeme geliyor. Ya bu Cumhurbaşkanlığı seçimi kim belirleyecek? Burada Kılıçdaroğlu'na, Meral Hanım'a, Temel Bey'e ve bu masa başında olanlara büyük görev düşüyor. Herhalde otururlar sağlıklı bir şekilde ilkeleri belirleyerek bir Cumhurbaşkanı adayı seçmek veya tespit etmek kolaydır. Hiç gaylesi olmasın onların. Önce kendi işlerine baksın diyorum ben. Tabii bunda, bu konuda diyorum ya baştan beri çöküş başladıkça Kafalarında düşünen Machiavelli bir e, yöntemi. Acaba hileyle şunu nasıl yapabiliriz?
Bu vefa toplantıları filan bunun için mi yapılıyor mesela sizce?
Aray vefası, vefası filan e, kalmadı. Vefası filan kalmadı.
Yok mu?
Ben biliyorum.
Ya da kim kime vefa gösteriyor acaba orada?
Neyi vefası? Türkiye'de demokratik e, kurumlar mı gelişti? Açlar, açlar mı doyuruldu? Ekonomik kriz mi çözüldü? Hukuk tarafsız mı oldu?
Bugün millet getirdi diyor ya, AK Parti millet tarafından iktidara getirilmiş bir partidir diyor.
Tabii. Şimdi Elif Hanım, millet millet getirdiği,
Ethem Sancak'ın bu sözler diye soruyoruz ya, onu da size sorayım hazır konu gelmişken.
milletin getirdiği idare millete hizmet eder. Bunlar millete hizmet etmiyor. Bunlar küresel egemen güçlere hitap, hitap ediyor. Ben de bu partinin kurucu e, kişilerden biriyim. Ben böyle şeyleri pek e, milletin görüşmeleri olabilir, tercihleri olabilir, kendi pencerelerinden de bakabilir. Ben ortaya koydukları çalışmalara bakarım. Şu kurdurdu, bu kurdurdan ziyade. Bugün Edison elektriği bulmuştur. Herkes yararlanıyor. Edison'un şudu, budu olduğu ayrı bir konu. Şimdi bunu zaman zaman dillendirenler oldu belli masalarda filan.
Evet.
Ama ben şunu diyorum. İlk dört sene, beş sene gerçekten toplumun muhalif kesiminin de etki altına alabilecek bir icraatlar, enflasyon düşüşü, hukuk, demokratikleşme, Avrupa Birliği'ne giriş süreleri, devletin ekonomiye baskısının azaltılması, bunlar kötü şeyler değil ki. Ama şimdi sen gelmişsin, öyle bir noktaya geliyorsun ki her tarafta bir enkaz var, her tarafta çürümüşlük var. Bundan dolayı da bunlar yeni yeni şeyler ortaya atıyorlar. E, kirli bir siyaset anlayışı, hiç muhalefetle bir araya gelmiyor.
Sizce şu anda mesela hani siz daha iyi e, tabanı da bildiğiniz için bunu soruyorum. Şimdi anketlere baktığımızda işte tabii ki bir, büyük bir düşüş görünüyor. E, Bahçeli kokuşmuş anket şirketleri diyor ama e, orada siz ne görüyorsunuz? Yani size göre mesela bir yüzde gibi bir şey var mı kafanızda hani görüştüğünüz?
Şimdi eğer bu tabloyu geçmişle değerlendirirsen emin ol geçmişteki siyasiler bunların binde birini yapsalar Allah bullak olur. Bunlar da zaten bunlar parti diye bir şey kalmadı. Devletin bir yapısını kullanıyorlar. Siyaset devleti ele geçirdi. Kirli yapılar, istihbarat, emniyet, askerin bir kısmını bu gücü kullanarak ayakta duruyorlar. Şu anda AK Parti diye bir parti yok ki. Yani bu iktidarın parti mensupları yok ki. Çünkü orada fikirlere, kalemlere bir defa kelepçe vuruluyor. İşte gördük bir milletvekili pahalılıktan şikayet etti. Tak, ihraç.
M H P'de evet ihraç edildi.
Öbür taraftan da işte Ethem Sancak bunları göklere çıkarıyordu.
Sancak. Hı hı.
Çok kutsal olarak görüyordu. Ne oldu? Bir ilişkiler farklı olduğu için Attı.
Hı hı.
İllerde de bunlar oluyor. Ağır ağır partiden soğuyanlar, ayrılanlar var.
Hı.
Ama bunlar duyurulmuyor. Gerçekten bir telaşın içerisindeler. Bunlar demokrasiye inanmadıkları için, meşru bir seçim güvenliğine inanmadıkları için gelecekte acaba hileyle bu işi nasıl devam ettirebiliriz düşüncesi var. Devam ettiremeyecekler. Türkiye ne Macaristan'a, ne Rusya'ya, ne bir başkasına benzer kurucu unsurların ortaya koyduğu bir şey var. Burada demokrasi ilkesi olacak. İstanbul Belediyesi'nde yaptılar, diğer belediyelerde yaptılar, gördüler. Bu korku telaşı var. Gerçekten hesaptan korkuyorlar.
Ama Cumhurbaşkanı muaf değil mesela. Şey muaf tutuluyor mesela bu.
Efendim o seçim seçim kanunu da bir kendi kafasına göre iki senedir üzerinde çalışmış tabii.
Hani eskisi gibi değil ya artık başbakan. Yine olanaklar sınırsızca kullanılacak.
Fakat şöyle de bir durum var. Burada muhalefetin de tabii uyanık olması lazım. Niye? E, zamanında seçim yapacağız gibi bir e, yapıya dönüşüyor böyle.
Hı hı.
Yoksa bir sene geçme, e, normal zamanda ancak bu seçim kanunu uygulanabilir. Ama bu şekilde de ben daha fazla ileriye bir seçim tarihinin olacağını zannetmiyorum. Bu da benim kişisel düşüncem. Çünkü her alanda dibe vurmuş.
Erken mi olacak diyorsunuz siz?
Erken olacak diyorum.
Ya da baskın mı hatta belki de.
Her baskın düşünüyorlar. Çünkü e, pusulaların falan e, bas, basıldığı söylentileri bile var.
Ha, bu yıl içinde. Ama o rutin bir uygulamaymış de, de, de deniliyor bir taraftan da.
E, şöyle olsun, bunların, bunlar her şeyi söyler.
Hı hı.
Rutin derler filan. Göreceğiz. Bunlara artık e, şeyle hareket etmedikleri için hakikatla hep duyguyla gizli işleri gizli olarak yapıyorlar bunlar.
Hı hı.
Kendi aralarında acaba şu hileyi uygularsak neticeye nasıl varabiliriz düşüncesiyle toplumu ayrıştırarak geçmişte olduğu sıkıntılardan beslenerek duyguyla hareket ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir av, avcı mantığı, düşman kendinden dışındakileri, devlet gücünü kullanarak bunları yapmaya çalışıyorlar.
C H P de bu arada e, Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Onu da hemen ekleyelim.